Evet arkadaşlar, şimdi şişe çevirmece oynayacağız. Hemen bir tane atayım. Olmadı. Bir tane atayım. Olmadı. Olmadı. Niye olmuyor? Şimdi de başka odada deneyeyim. Evet, bu sefer olur inşallah. Olmadı. Niye olmuyor benimki? Olmadı da olmadı da. Olmadı. Olmadı. Olacak mı? Olmadı da olmadı. Ya şişe gitti. Ha burada. Olmadı. Oğlum yine başka halıya geldik. Olmuyor da olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Olmuyor. Şunu uzaktan yapayım. Oldu. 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 Oldu da. Oldu. Nay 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 nay. Canım bana mi nay nay nay. Ana nay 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 nay. Oldu. Adamın la bala bala. Oldu da da. Oldu da da. Oldu. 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 Oldu da. Oldu. Oldu da. Oldu. Bir de komik şarkı söyleyeceğim. Makashakatinara mappe. Mapapapapima mappe. Makashata piwala wala piwala wala piwala la piwala la piwala la. Makashakatinara mappe. Mapapapapima mappe. Mapapapapila wala la piwala wala piwala la piwala la piwala la piwala la. Mapashapapima mappe. Mapapapapima mappe. Bu kadar eğlenceli. Evet, şimdi 14 Temmuz konuşmasına geldik. Tekrar hatırlatıyorum. Ankara Lüks AVM'de saat 2'de orada olacağım. 14 Temmuz 2024. Lütfen gelin. 200 kişi olursa çok sevinirim. Herkese mısır vereceğiz, dondurma vereceğiz. Her şeyi vereceğiz. Konser yapacağız. Şarkı açacağız. Erik Dalı şarkılarda Erik Dalı, Şirinişe, Momaki. Bunlar bir de o neydi? Bahçe duvarından açtım. Bir de Diyarbakır yoluna, bu kadar. Hadi hayırlı olsun. Bir şişe daha atıyorum. Olmadı. Burada kaldı. Olmadı. Biz video konuşuyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu kısa kesmek zorunda kaldım. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.